Evet bugün bugünkü konumuzla ilgili sorular var. Adıyaman'dan gelen bir soru var. Bu anlatılan hurafelerin her çeşidi burada var diyor. Diyor ki Ahad Ahmet'tir, Ahad Allah'tır diyorlar. Yani Ahad Ahmet'tir. Arada mim farkı var. Bütün cihan o mimin içerisindedir. Ahad Allah'tır. Bir de vahdeti vücutçuluk olduğunu söylüyor. Var olan tek varlık vardır, o da Allah'tır. Sen iki görürsün, bu gözündeki şaşırıktandır. Var olan sadece birdir. Şimdi bunların tabi Müslümanlıkla, Müslümanlıkla uzaktan yakından alakası yok. Ama bunlar öylesine yaygın ki ben şimdi çocukluktan hatırlıyorum. Çocukken Erzurum'da sabah namazlarına giderdim camiye. Namazdan sonra bu Haşir suresinin son ayetlerini okurlar. Arkasından da zikir çekerler. Öyle bir adet vardır. Bazen böyle la mevcude illallah diye bize zikir çektirirler. Tabi manasının ne olduğunu bilmiyorduk. Şimdi öğrendik ne olduğunu. <laughs> la mevcude illallah dediğiniz zaman Allah'tan başka varlık yoktur demek oluyor. Şimdi Allah'tan başka varlık yoksa o zaman herkes ne oluyor? Allah oluyor. Herkes Allah oluyor. Haşa. Herkes Allah oluyor. O zaman sanki haşa ha Allahü Teala millette dalga geçiyor. Haşa. Şimdi bu <laughs> tamamen uzak doğudan gelen bir inançtır. Gerçi eski felsefelerde, kültürlerde hep var. Yani e, bunu belli bir bölgeye Belli bir kültüre mal etmek de yanlıştır. Ee, yanlış inançlar bulaşıcı hastalıklar gibidir. Bir yerde bir mı eğer gereken tedbirleri almazsanız bütün dünyaya yayılır. Çok da çabuk yayılır. Şimdi mesela şu salonda bulaşıcı hastalığı olan bir kişi hepimizi hasta edebilir mi? Eder. Peki, Sağlıklı adamları hastaların arasına koysanız, sağlık bulaşır mı? Sağlık bulaşmaz ama hastalık bulaşır. İşte bu şeyler böyle. Yani e, yanlış inançlar da tıpkı bulaşıcı hastalıklar gibidir. Eğer gereken tedbiri almazsanız size de bulaşır. Dolayısıyla her tarafa yayılıyor. Mesela işte bu e, Asya'nın güneyinde <laughs> işte, uzak doğu dediğimiz bölgelerde işte Hindistan, Pakistan, Çin, Kore, Japonya oralara kadar gittiğiniz zaman fenafillah inancı yaygın oralarda. Yani insanlar <laughs> bedenleri değiştir değiştirir sonunda nirvana'ya ulaşıyorlar yani Allah'la birleşiyorlar. Allah'laşıyorlar. E bu da bize tasavvuf aracılığıyla gelmiş girmiş Maalesef. Yani şeydir tabi, yani bir bulaşıcı hastalık gelecekse o bir, bir birisinin vasıtasıyla gelir. Geliyor. Şimdi Cenab-ı Hak kendisini tanımıyor. Mesela ne diyor? Allahu La ilahe illahu Allah ondan başka ilah yoktur. El hayyul kayyum diridir. Varlığı kendinden, kendindendir. La te'huduhu sinetun ve la nevm Onu ne bir uyku tutar ne de uyuklama. Lehu ma fi's ve ma fi'l ard. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi onundur. Şimdi bu su benim suyum, değil mi? Bu su benimdir dediğim zaman bu su ben oluyor muyum? Benden başkasıdır. Şimdi Allahu Teala diyorsa ki göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi benimdir diyorsa Demek ki kendisinden başka varlıklar var. Gökler var, yer var, insanlar var. Sonra Allahü Teala <laughs> gökleri ve yeri hak ile yarattığını belirtiyor. Bu ayetlerden şey yapsana. İlla <laughs> bil hakkı ve ecelim musemme ve ma halaktu vel öyle miydi? İlla bil hakkı ve gökleri ve yeri hak olarak yarattık. Yani gerçek varlıklar olarak yarattık. Şimdi bunlar diyor ki senin gözünde şaşırlık var. Demek ki bunların bildiklerini haşa Allah bilmiyor. Evet Sat Sat suresi 27. Kaçın sureydi Sat? 38. 38. sure 27. ayet. <laughs> 456. sayfa. Bak ve ma ve ma halaknas sema'e vel Yani diyor ki biz gökleri, yeri ikisinin arasındakini batıl olarak yaratmadık ki yani bunlar gerçek varlık olmayan şeyler değildir ki. Şimdi çok burasına çok dikkat edin lütfen. Yani şimdi burada ne diyor bu şahıs diyor ki, yani soru soran demiyor tabi. Soru soran oradaki durumu anlatıyor. Ne diyorlarmış? Var olan tek bir varlık vardır o da Allah'tır. Sen iki görürsün bu gözün, gözündeki şaşırlıktandır. Var olan sadece birdir. Bütün alemlerin aslı hayaldir. Şimdi Allahü Teala ne diyor burada? Diyor ki: "Ve ma halaknas sema'a vel arda ve ma beynehuma batila." Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakilerini yani batıl, boş bir şekilde yaratmadık ki. Yani bunlar hayaldir falan değil, böyle bir olay yok diyor. "Zalika zannu'llezine kafarû." Bunlar hayaldir diyenler, Bunlar kafirlerin zannıdır diyor Allah. Şimdi bunlara hayal diyenler Allah ne diyor? Kafir, Kafir diyor. Allah'ın ifadesi bu. Allah'tan başka varlık yoktur diyenlere Cenab-ı Hak ne diyormuş? Kafir diyor. Velike zannul lezine kafaru Bu kafirlerin zannıdır. Feveylun lillezine kafaru minen nar <laughs> Bu kafirlerin cehennemden çekecekleri var. Bunların hakkından ancak cehennem gelir. Ne yapacaksın? Yalan söyleyene karşı yapacağım bir şey yok ki. <laughs> em nec'alul lezine amenu ve amilus salihat İnanan ve iyi iş yap yap yapanları kel mufsidin bu bozguncular gibi mi yapacağız diyor. Kel mufsidine fil artı, yeryüzünde bozgunculuk yapanlar gibi mi yapacağız? Çünkü bunlar birçok kimsenin zihnini karıştırıyorlar. Em nec'alul muttakine kel fucar. Yoksa kendilerini koruyanları bu günahkarlar gibi mi yapacağız? Elbette ki değil. Bir hangisiydi? 498. Evet 498. sayfa. <laughs> 38. ve 39. ayetler. <laughs> Duhan suresi. Duhan suresi 38 ve 39. ayetler. Ve ma halaknas semawati vel ardı ve ma beynehuma la'ibin. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakilerini eğlence olsun diye yaratmadık ki. Yani biz orada oyun, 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 oyun oynamadık oralarda göklerin ve yerin yaratılışında. Oyun mu oynadık? Ma halaknahuma illa bil hak. O ikisini de gerçek varlıklar olarak yaratmışızdır. Bitti. Velakin ekseruhum la ya'lemun ama bunların çoğusu bilmezler. Evet. Şimdi tabi bu burada kalmıyor. Ondan sonra devam ediyor. Allah'la Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i birleştiriyorlar. Diyorlar ki ahad Allah'tır. Bizim kitapta var o şeyde aracılık ve şirk kitabında. Bir şeyh ki orada adı falan var. Böyle kutlu doğum haftasına yakın bir zamanda bana dergilerini gönderiyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Diyor ki ahad Allah'tır ki mim eder fak o mim içre olur bütün cihan gark. Ahad Allah'tır. Ahad, ahad Ahmet'tir. Ahad Allah'tır diyor. Şimdi ahad ahmettir ki mim eder fark, o mim içri olur bütün can Ahad yani ahad Allah'tır diyor. Ahmet şimdi Arapça yazıyı bilenler bilir. Ahmet mimi kaldırırsanız ahad olur. Ahmet peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in adı. Ahad da Cenab-ı Hakk'ın birliğini gösteren şey. Ahad Ahmet'tir diyor. Yani Ahad Allah'tır. Ahad Ahmet'tir. Ahmet ne oluyor? Allah oluyor haşa. İkisinin arasında mim farkı var. Peki bu, bu mim kimden yana? Bütün cihan onun içerisindeymiş. Ahmet'ten yana. Şimdi o zaman haşa peygamberimize ne demiş oluyorlar? Tıpkı Hristiyanlar gibi değil mi? Hristiyanların İsa'ya Allah demeleri gibi. Şimdi telefon ettim. Onun bir tanıdığına. O da ilişkiyi kurdu ve hemen o akşam İstanbul'daymış. Gittim onun bulunduğu yere. Dedim sizin böyle bir yazınız bana ulaştı. Böyle şey olur mu dedim. Derginin yazı işleri müdürüne dedi ki ben sana demedim mi ki bunu değiştir. Neyi dedim. Yani ahad Allah'tır diye bir ifade var. Onu değiştir. Tamam dedim. Ben değiştirdim, sildim. Ne değişti dedim. Sen diğer kısmına sahip çıkıyorsun ya. Ahad Ahmet'tir ki mim eder fark. O mim işli olur bütün cihan gark. Yani ahad Allah'tır. Yani ahad Allah'tır kısmını niye silmedin diye söylüyor. Tamam ben sildim dedim. Ne değişti? Yine Ahmet Allah'tır olmuyor mu neticede? Bu nasıl yazıyoruz? Hocam sevgidendir dedi. Ne sevgisi? Cenab-ı Hak demiyor mu Peygamber Efendimiz'e emretmiyor mu? قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Peygamberi sevmek, peygambere uymaktır. Ben öyle seviyorum falanla olmaz. Öyle lafla sevgi olmaz. Allah'ı seviyorsan peygambere uyarak gösterirsin sevgini. Başka şekilde olmaz. Neyse ikna edemedik, geldik. Bunun bütün detayları bizim Aracılık ve Şirk kitabında var. dipnot olarak yazmıştım. Gerçi bizim kimseyi ikna etmek diye bir görevimiz yok. Ama o akşam meseleyi gayet iyi anladıklarını da biliyorum. Hala aynı şeyde devam ediyorlar. İnşallah ölmeden tevbe ederler. Bir de bir de tasavvufta şu vardır. Şeyhin Esmaullah ve sıfatullahın mazharı olduğuna inanılır. <laughs> Esmaullah ne demek? Allah'ın isimleri. Sıfatullah da Allah'ın sıfatları. Mazhar ne demek? Kendisinde ortaya çıkan kişi demek. Yani şey öyle şey öyle bir kişi ki Allah'ın bütün isim ve sıfatları onun üzerinde var. O zaman bu ne olur? Allah olur değil mi? Zaten Allah'a giden yolun kapısı o. Oradan geçmezsen Allah'a zaten ulaşamazsın. Bir de öyle inanıyorlar. Tamamen Allah'ın maketi olarak kabul ediyorlar. Bunlarla sürekli mücadele etmek gerekiyor. Tıpkı mantarlar gibi. Bir gün bıraktım ve ertesi gün her tarafı sarıyor. Sürekli mücadele etmek lazım. Yani bulaşıcı hastalıklarla nasıl sürekli mücadele ediliyorsa bunlarda da sürekli mücadele etmek lazım yoksa hiç bırakmaya gelmiyor.